Number One Star programından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Fatma Turgut. Fatmacığım hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Direkt hemen oraya bakarak konuştum. Hoş buldum. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın?
Ne olsun? Uzun zamandır evdeydik. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Süper. Başlıyoruz sorularla arkadaşlar. Özel bir diyet falan yapıyor musun yoksa?
Yok, yapmıyorum. Ee, pandemideyken sürekli olarak haftada dört gün sporu eksik etmedim. Aslında yaptığım tek şey o. Yediklerime tabii ki dikkat ediyorum ama bir iki gün bazen de kaçıyor.
Hı hı.
Onu da saymıyorum artık, o kadar olur diyorum.
Aynen, aynen.
Ama haftada dört gün mutlaka spor yapıyorum. Öyle diyeyim. Bir, bir iki ay ara vermek zorunda kaldım ama ufak bir ameliyat geçirdim. Şimdi tekrar devam.
Geçmiş olsun. Düzeldin mi?
Teşekkür ederim. Düzeldim, düzeldim. Yolunda.
Evet. Ben duydum, üzüldüm. Dedim ki inşallah dedim hani hafif bir şeydir dedim. Ve inşallah kısa zamanda sağlığına kavuşur dedim. Seni de rahatsız etmek istemedim tabii.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Yolunda her şey, yolunda.
Güzel. Şimdi e, mesela spor yapıyorum dedin ya.
Hı hı.
E, geçenlerde bir arkadaşımız Buray'dı galiba. Ya dedi günde yarım saat dedi böyle yürüsen de koşsan da yüzsen de dedi. Aslında insana çok iyi geliyor dedi. Hani bizim yaptığımız gibi ağır sporlar yapmasına gerek yok dedi.
Elbette. Hı hı.
Sen ne yapıyorsun mesela?
Ben fonksiyonel çalışıyorum. Ee, Gizem diye bir hocam var. Onunla normalde eskiden eve geliyordu. Malum pandemi. Şimdi FaceTime. Biz görüntülü konuşmayla e, araşıyoruz ve fonksiyonel çalışıyorum.
Evet.
Bazen ağırlıkla, bazen vücut ağırlığıyla. Onun dışında kardiyo, Buray söyleyen çok haklı. E, günde yarım saat kırk dakika yürümek, her gün bunu yapabiliyorsanız şahane olur. Çünkü yürümek vücutta bütün kasları çalışan, çalıştıran bir kardiyo.
Aynen.
O yüzden sağlıklı tabii ki de, yani keşke vaktimiz olsa da her gün günde bir saat yürüyebilsek.
Evet.
Pek mümkün olmuyor.
Evet.
Bir de evlerdeyiz zaten çok uzun süredir.
Evet. Evet.
Olabildiğince ben de evde spor yapıyorum işte.
Aynen. Ama iyi gördük maşallah yani. Bu, bu süreçte tabii korona falan da olmadın herhalde değil mi?
Teşekkür ederim. Mm-mm.
Atlattın e, bu süreci biraz.
Hayır, hiç o, e, başıma gelmedi, henüz karşılaşmadım. Korona olmadım. E, olmamak için de gayret göstermeye devam ediyorum. Bir senedir kendimi koruyabildim bu arada. Az bir zaman değil. Bence takdire şayan bir durum. Bir senedir kendimi koruyabildim.
Vallahi bi- çok büyük bir başarı. Ben de aynısını geçen düşündüm.
Evet.
Dedim ki ya bir yıldır bana bir şey olmadıysa herhalde bundan sonra olmaz dedim. Yürü ya kulum dedim. Var ya dışarıdan yayınlar bilmem ne filan şu an coşmuş vaziyetteyim. <laughs> Öyle böyle değil yani.
<chuckles> Yine de dikkat et lütfen. Dikkat et.
Ama düşünsene ya bu vakalar patladığında filan bir belirsizlik olduğunda filan e, çok az sayıda böyle hayatını kaybedenler çok az sayıda bugüne göre vakalar varken filan biz böyle konukları almayı kaldırdık.
Hı hı, hı hı.
Online konuklar aldık insanları filan.
Evet.
Ondan sonra Şi- şimdi coştuk yani bildiğin.
Tabii tabii o dönem tabii ben de öyle birçok online yayına katıldım.
Koptuk gidiyoruz yani. İnşallah bağışıklık kazanırız.
Ya çünkü dilerim. Çünkü hiç bilmediğimiz bir şeyle karşı karşıya kaldık ve o bizi çok korkuttu. Yani E, evimize aldığımız her şeyi dezenfekte ediyorduk.
Evet.
Bu, bu arada ben hala yapıyorum.
Heh, onu soracağım.
<chuckles> Yapıyorum.
Oraya geleceğiz birazdan.
Okay. Yani hiç bilmediğim bir şeyle karşı karşıya kalınca tabii ki çok korkuyorsun ve ona göre davranıyorsun. Şimdi birazcık daha ne olduğunu anlamaya başladıkça galiba, e, gevşemeler söz konusu oldu diye düşünüyorum. Ama bugün gördüm ki vaka sayıları yine yirmi binin üzerinde.
Hayvanları seviyorsun.
Çok. Çok fazla hem de.
Arkadaşlar bizim burada kedilerimiz var. Ben zaten sabahları paylaşıyorum.
Hı hı.
Ee, kapının önünde bekliyorlar beni, beraber kahvaltı yapıyoruz. Önce onlara yaptırıyorum, sonra kendim. Sonra benim yediklerimden de yiyorlar. O da ayrı konu.
<chuckles> Çok güzeller ama.
Peki ne yiyorlar diyeceksin? Ee, kaşar peynir yiyorlar, tulum peynir yiyorlar. Ondan sonra yumurta yiyorlar bir de.
Pe- peynir, kedi. Ay tabii protein hepsini severler. Yum- ama yumurta yiyen kedi azdır.
Evet.
Bunların yemesi ilginç.
Evet. Bir de şey yapıyorum bunlara. Yaş mamayla kuru mamayı karıştırıp öyle yediriyorum.
Ya demek ki sen de çok seviyorsun ve bakıyorsun. Çok mutlu oldum gerçekten.
Evet.
Arkadaşlar görmüyorsunuz ama şu an kapının önünde üç tane var. Bize bakıyorlar. Biri de içeride.
Sende de iki tane kedi varmış. İstersen onu da söyle.
Evet. Ee, iki kedim var. İkisi de böyle sokak çocuğu. Bir, e, birini bir kış ayında buldum.
Hmm.
Diğerini de bir ay sonra yine Şubat'tı sanıyorum.
Hı hı.
Arabanın motoruna kaptırmış kuyruğunu. Veterinere götürdüm. Bir buçuk ay kadar veterinerde kaldı.
Hı hı.
Kangren olmuş. Kesmek zorunda kaldılar. Azıcık dengesi yok ama dünyanın en uysal kedilerinden biri sanıyorum. Hiç kucağımdan inmiyor. Çok tatlı.
Ya.
Bobby diye bir kız. Evet. Diğeri de erkek Sunroof.
Çok. Vay be. Çok güzel. Ben de evde köpek besliyorum. Evet.
Aa, sende köpek de var.
Evet. Ben işte bir sana anlattım böyle gözleri görmeyen annesini terk etmiş olduğu bir kediyi aldık. Ee, sokak kedisini.
Hı hı.
Onu besledik biraz böyle dört beş gün kendine getirdik. Gözlerini iyileştirdik.
Ah.
Ee, ama o mesela sokağı seviyor. Birine sahiplendirdik.
E, tabii tabii tabii.
Duramamış ama sokakta böyle e, bizi bekliyor. Yani işte hep ona yemek veriyoruz falan böyle.
Hı hı.
Sokağa da alışan kedi evde durmuyor. O da enteresan.
Hepsinin ayrı karakteri var. Bazısı köpek gibi, bazısı insan seviyor, bazısı insan sevmiyor. Ee, bize çok benziyorlar bence. O yüzden <chuckles> sokağı sevmesi bence çok normal. O, o da onun huyu.
Evet. Dünyaya bir hayvan olarak gelseydin acaba ne olurdun?
Bu soruyu daha önce sanırım cevapladım ve kedi di- diyebilirim. Evet, kedi demişimdir.
Demişsindir.
Çünkü bence muazzam da bir hayvan.
Aynen.
İsterse seviyor, isterse sevdirmiyor, eee, isterse sevdiriyor. E, ve tırnakları var, istediği zaman onları çıkartabiliyor <chuckles> savaş durumunda.
<chuckles> E, bu korona sürecinde bir enteresan delirdik, çıldırdık.
Bence şahane bir hayvan.
Değişik dezenfektanlar kullanıp aynı zamanda da ne yaptık?
Evet. Koleksiyonlarımız oldu. Hı hı.
E, çılgınca şeyler yaptık. Ekmeğini yıkayan insanları gördüm ben gözümle.
Gerçekten mi?
Kesinlikle. E, acaba diyorum Fatma Turgut neler yapıyor?
Şöyle, e, hala evden eve, eve gelen dışarıdaki siparişler geldiğinde e, şey var. Hazır artık her şey zaten dezenfektan koleksiyonumuz olduğu için e, onları bir dezenfektanlarla fısfıslayıp yıkayıp öyle kaldırılıyor dolaba.
Hı hı. Süper.
E, onun dışında yetmiş gün ben evden hiç çıkmadım Kadir. Yet- evet ilk e, başladığında
yetmiş gün. Eve gelen oldu mu?
Eve gelen de olmadı. Hayır, hayır. Eve gelen de olmadı. Gönüllü karantinadaydım ve o dönem sadece yemek yaptım.
Hı hı.
Spor yaptım, akşam yemeğini yaptım. Spor yaptım, akşam yemeği hazırladım.
Çok güzel.
Ee, ve artık yavaş, yani yeni yeni diyeyim, son dört beş aydır dışarıdan sipariş veriyorum güvendiğim yerlerden.
Hı hı.
Onun dışında genelde evde yapıyorum yine yemeğimi. Hoş geldin, merhaba.
Evet. Evet. Şimdi o dolaşıyor ya, mama istiyor. Birazdan programdan sonra bu yaş mamayı veririz ona.
Tamam, anlaştık.
Ee, ya tabii o süreç biraz
Sen ne yapıyorsun peki? Sen hala dışarıdan gelen şeyleri yıkıyor musun? Yani dezenfekte ediyor musun ya da?
şö- şöyle yapıyoruz. Ee, yani dışarıdan gelen kurye arkadaşlarımız ki onlara çok teşekkür ediyoruz. Bu süreçte yani hayatlarını ortaya koyup çok büyük bir emek sarf ettiler.
Elbette. Hı hı. Hı hı.
Elbette ki hem e, gelen kargoların mutlaka dezenfekte edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
İşte uzmanlar diyor ki iki gün ona dokunmayın ama dokunmadan da yapamıyoruz. Mesela bir marketten alışveriş e, siparişi veriyorsunuz.
Evet.
Ya daha doğrusu dijital online sipariş veriyorsunuz.
Hı hı.
E, bir an önce kullanmanız lazım. Ama ne yapıyoruz? E, işte kolonya, dezenfektan ne varsa boşaltıyoruz hepsinin üzerine.
Evet, evet.
Yani onun dışında işte onlar ondan sonra biraz havalandırıyorum.
Hı hı.
Ondan sonra onun dışında da tabii ki temizlik şeyi olduk. Ellerimiz mellerimiz gitti bu arada yani.
Evet, maalesef.
seksen yaşında bir e, insanın eli gibi oldu.
Evet.
Bir ara çok sıcak yıkıyordum ben.
Yok, onu hiç yapmadım. I-ı.
Bir ara yaktım ellerimi yani.
Ah, ah yanar tabii. Yok, ben onu hiç yapmadım.
Sanki o sırada korona bulaşmış. Hadi çıksın hadi çıksın filan diye. Ee, bir de böyle insanlar bazıları kolonya içtiler, bazıları <laughs> kendini alkole vurdular.
Ya.
Hani alkol içenler bulaşmıyormuş gibi falan.
Olmuyor dendi. Evet, evet öyle dendi. Olmuyor dendi. Allah'ım ya, keşke şunu yaptıklarını bir görseniz.
Hayır, hayır, hayır. Hayır işte bunu yapma.
<chuckles> Şu an Kadir'in kucağında.
Görecekler şimdi. Evet.
Şu an Kadir'in kucağına çıktı.
Evet.
Ah küçücük.
Hayvanları seven insanlarla mı daha iyi anlaşıyorsun? Yoksa mesela hiç hayvan beslememiş, hayvanlardan korkan,
Kesinlikle ilk seçenek. Tabii ki de.
değil mi?
Yani hayvan besleyen insan farklı oluyor. Ya da kedi besleyen insanlar da çok farklı oluyor. Onu söyleyeyim çünkü bir paylaşım yaptığında ya o onu anlayabiliyorlar ama kedi beslemeyen insan çok çok anlamıyor onu. Çok anlamıyor ama kedi besle, besleyince farklı oluyor.
Evet, aynen.
Çok güzel. Şuna bak.
Bende de bende de sevdirme sevdirmek istiyor kendini. Peki. Böyle yapınca sevdirmek istiyor. Kafasını sevdiriyor.
Ha, okay.
Başka yerine dokundurmaz ama. Evet. Bende de enteresan bir şey oluyor. Mesela ne oluyor ben söyleyeyim. Burada kedilerin dilinden konuşuyorsun. Kedilerle beraber e, ondan sonra e, işte şey yapıyorsun.
Hı hı.
Onları anlıyorsun, bilmem onlarla beraber yaşıyorsun. Eve gidince de köpeğin başka bir dili var. Köpek bu sefer kokluyor kokluyor, ne yaptın sen diyor.
Evet, evet.
Kızıyor.
A, tabii.
Kim bu diyor falan, böyle bir fırça atıyor. <laughs> Bazen ben e, şey yapıyorum. Üstümü değiştiriyorum hemen eve gidince.
Tabii doğru, çok mantıklı. E tabii koklayarak zaten e, her şeyi anladıkları için evdeki köpeğin cinsi ne?
Chihuahua.
A, Çok güzel.
Chico.
Evet, çok güzel. <laughs> Süper.
Evet, bir arkadaşımız demiş ki fanlarını seviyor mu Fatma Turgut demiş.
Onları tabii ki de çok seviyorum. Ee, birçoğuyla iletişim halindeyim. Attıkları mesajların çoğuna cevap vermeye çalışıyorum. Ee, ama hepsini göremiyorum maalesef. Instagram bildirimlerim de kapalı zaten.
Hı hı.
Ee, onları çok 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 seviyorum hem de.
Ben de sana mesaj atmaya korktum. Dedim bu bildirimi falan kapatmıştır, görmez, boşu boşuna rezil olmayayım dedim yani.
Ya, ya, ay, estağfurullah. Şey, e, evet bildirimlerim kapalı. Yani Instagram'dan hiçbir bildirime, Instagram'a girdiğim zaman görebildiklerimi görüyorum.
Biz takipleşiyor muyuz bilmiyorum ama takipleştiklerini görüyorsun ama mesajlarını.
Takipleşiyoruz. Tabii onları görüyorum.
Evet.
Onları görüyorum.
Güzel. O güzel. Arkadaşlar eğer Fatma Turgut'a ulaşmak istiyorsanız ben numarasını vereyim, oradan ulaşın. Yani Instagram'dan ula-, o şey yapmayın yani.
Yapma Kadir. <laughs> Yapma Kadir.
<laughs> Ben bir kere <laughs> Ece Seçkin'in pro-, telefonunu yanlışlıkla <laughs> yayında vermiştim.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Ya biz konuşurken ya senin telefonun değişmiş mi muhabbeti oldu, bir şey oldu.
Evet.
Canlı yayında telefon aldık verdik birbirimize ama Instagram'ı unuttuk tabii.
Eyvah.
Şarkı arasında Instagram'ı unuttuk.
Anladım. Şimdi anladım. Eyvah. Ece'nin biraz e, başı ağrımıştır.
Ağrıdı. O, o günden sonra telefonunu vermiyor bana.
<chuckles>
Ben de istemedim zaten. Beni istemedi, ben de istemiyorum <laughs> falan dermiş.
Ya.
Şaka bir yana. Ee, bir belirsizlik var önümüzde.
Hı hı.
E şimdi sana desem ki konserler monserler yapmayı düşünüyor musun? Sen diyeceksin ki dünyanın en saçma sorusunu sordum, bilmiyorum.
Yo, hayır.
Ama ne öngörüyorsun? Onu merak ediyorum.
Am, şöyle ki bence Mart, Nisan, Mayıs, zaten Mart bitiyor. Mart, Nisan, Mayıs yine evlerimizdeyiz.
Evet.
Belki yazın gelmesiyle açık hava konserleri en azından olabilir diye düşünüyorum. Çünkü, e, geçen gün de gördüm birçok program, e, arada birer koltuk boşluk bırakarak, e, stüdyolarda, orada burada, e, şeylerde, e, konser salonlarında diyeyim, oturmalı düzen olan yerlerde yapılan, yapılan şeyler var. Bir tek konser yapılmıyor şu an.
Hı hı.
Belki yazın gelmesiyle birlikte onlar olabilir diye düşünüyorum. Umarım olur. Onun dışında online konserler sürekli oldu. E, dört beş online konser yaptım bu geçtiğimiz bir yıl boyunca.
Evet. Peki online konser, e, tat veriyor mu? Yani şuradan çıkan ses insanları mutlu ediyor mu sence? En kötünün iyisidir diye düşünüyoruz ama.
Hmm, elbette asıl o soruyu bize sormak lazım. Biz ne kadar mutluyuz? Çünkü yani orada birebir olmadığımız sürece, göz göze olmadığımız sürece biraz açıkçası bana, em, zor geliyor. Ama en azından onu yapabiliyor olmak da çok keyifli tabii ki.
Doğru.
Ee, çok özledim sahnede olmayı, birlikte şarkı söylemeyi, o kalabalığın içinde olmayı. Ya geçen gün nerede söyledim hatırlamıyorum. Yani benim konserim olmasın, önemli. Başka birinin konseri. Ben konsere gitmeyi de çok özledim.
Hmm.
Konser izlemeyi, sahnede olmayı zaten o keza onu hiçbir şekilde tartışılmaz.
Doğru.
Ee, ama konsere gitmeyi de çok özledim. Her şeyi çok özledim sahneyle alakalı.
Acaba diyorum Fatma Turgut en son kimin konserine gitmişti?
Hmm, güzel soru.
Tamam, milattan önce hmm.
Hmm, kimin konserine gittim acaba?
Ben ben kendime sorayım bu soruyu. Siz de kendinize sorun bu soruyu. Herkes düşünsün şu anda. Hmm, düşünüyoruz, düşünüyoruz.
Mor ve Ötesi konserine gitmiş olabilirim.
Ben açık havada bir konsere gittiğimi hatırlıyorum galiba.
Açık havada
Ben öyle bir konsere gittiğimi hatırlıyorum.
olabilir.
Ne konseriydi? Ya acaba Tarkan mıydı? Bir, bir konseri ama en son hangisiydi ben de karıştırdım.
Benim de aklım açık havada ben de gitmişimdir ama benim aklıma ilk gelen Mor ve Ötesi'ydi.
Arkadaşlar normalde bu soruyu yani sorduğumda bir hafta önce bir konsere gitmiştir mutlaka Fatma ya da siz.
Evet. Evet.
Hemen hatırlarız.
Evet.
Kon- hangi tarihte konsere gittiğimizi unuttuk.
Maalesef. Ya bir yıldır evdeyiz.
Öyle bir süreç içerisinde.
Az bir zaman değil Kadir.
Evet.
Bir yıl oldu.
Evet. Yalnızlık zor mu?
Hmm, değil. Keyifli.
Yalnız mısın?
Değilim. <laughs> Sen...
Canla devam ediyor mu?
<laughs> Aa, her şey yolunda.
Aa işte soru. Güzel. Geçen sene sormuşlar. Ayrıldınız mı? Evlilik var mı? <laughs> Sen de bir cevap vermişsin.
Ya o da
Evlilik de yok, ayrılık da yok.
yani.
Herkes böyle böyle ding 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 soru işareti.
<clears throat> Bir de o evlilik haberi nereden çıktıysa çok ilginç yani.
<laughs>
Nasıl bilmiyorum.
Ben sizin buraya geldiğinizde anlamıştım beraber olduğunuzu.
E, ama yani evlilik falan, evli, evlilik kararı aldı diye bir başlık görünce ben wow. Oo, keşke benim de haberim olsaydı dedim. <laughs> Oo, bana da bir sorsalardı. <laughs>
Biri bana sorsaydı <laughs> evleneceğimizi.
Yani. <laughs>
Bir de şey diyorlarmış, e, nikah dairesinden arıyorlarmış. Şu tarihte e, düğününüz var, şey nikahınız var. Unutmayın filan.
Oldu, beni yazın, ben oraya kesin gelirim. Artı bir ben kesin gelirim, beni oraya yazın derim herhalde.
Magazinciler şöyle yapıyor. Sanatçılardan cevap alamayınca onlar bir kurgu yapıyor.
Evet, evet, evet. Çok
Ondan sonra bir taş atarsın da çıkaramazlar ya. Sonra sen de inanıyorsun.
aynen öyle. Tabii bu yani son on senede çok başarılı kurgular gördüm. <laughs> Çok güzel yapıyorlar işlerini.
<laughs> Hiç böyle ya bu, bu kadar da olmaz. Yok artık dediğin oldu mu?
Um, o kadar olmadı ama hiç söylemediğim bir şey yazdıkları oldu.
Hmm.
Hiç söylemediğim yani bir, bir soru sordular.
Evet.
Doğrudur arkadaşlar, iyi akşamlar demiştim. Kapıyı kapattım. Arabaya biniyordum. Tam neyse ertesi gün yani öyle bir başlık atılmış ki yani ne alakası var? Hiç demedim bir de, ne kadar ayıp. Hiç söylemediğim bir şey yazıyorsunuz.
Evet.
Tamam, öngörülü olabilirsiniz ya da öyle olsun <laughs> istiyor olabilirsiniz ama da hiç de söylemediğim bir şey yazmayın artık.
Ya.
Neyse ama konuşmayalım bunu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kızmasınlar sonra.
Ya yine o taraf kontrol edilebilir. Yani aradığın, arayıp sorup da ya bunu niye yazdın, bunu yazmasaydın filan ya da böyle bir haber yap. Sosyal medyada bir kontrol yok. Oradaki kontrol kontrol dışı yani.
Evet, evet. Hı hı, hı hı.
Orada yani gerçi sendeki çok fazla değildir ama bazılarını görüyoruz böyle inanılmaz abartılı durumlar var yani.
Katılıyorum, doğru söylüyorsun.
O yani hiç çekilecek gibi değil adam.
Hı hı.
Ben o adamın yerinde olsam ya bırakıyorum çiftçilik yapacağım falan derim yani.
<chuckles>
O, o nedir o yani o özgüvenler. Hani insanlar istedikleri gibi böyle e, hareket etmemeleri lazım karşısındakine.
Yani küfürlü, kafirli, sinkaflı böyle bir takım şeyler yapıyorlar bazı insanlara.
Tabii ki de, tabii ki de. No. No, no.
Özellikle bu fenomenlere yapıyorlar filan.
Hımm, okay.
Ondan sonra da savunmada şey oluyor. Ya bu, bu dijitalin doğası bu işte. Herkes küfür edecek bilmem ne. Öyle bir şey yok.
E, yapma ya. <chuckles> Öyle şey mi olur? Önce saygı. İnsanlar birbirine saygısını yitiriyor.
Tabii.
Ya çok yazık.
Evet.
Keşke öyle olmasa.
O yüzden bu tarafta hani e, sizin tarafta yani bu geleneksel medyadan çıkmış ve popüler olmuş tarafta biraz daha bu, bu konular daha hassas, daha güzel yani.
Hı hı. Evet. O yüzden olabildiğince kapalı. Ya bu konu hakkında hiç konuşmadım, hiç konuşmuyordum.
Hmm.
Eee, geçen gün bir işte, emm, Nişantaşı'nda sokakta yakalandık.
Gördüm.
O da yani evet yemekten çıktık hep birlikte, evet.
Yemekten çıkmışsınız.
Emrah da oradaydı. İkimizin de menajeri, iş konuştuk falan.
Hmm.
Yani orada sıkıştırdılar. Yoksa ben konuşmuyorum. Öyle şey konuşmaya işimiz var bizim, işimize bakalım. Hep onu söylüyorum. İ-, iş, iş, işle gündeme gelelim.
Evet.
Magazin sonra.
Ee, işte çok başarılı. Tabii şimdi bakıyorum kategoride, yani senin kategoride e, maşallah çok kimse kalmadı yani. <laughs> E, Emre Aydın bile
<laughs> Ya Emre'cim de gitti uzaklara taşındı.
nerede kaldı bu? Nereye taşındı o?
Uzakta söylemeyeyim şimdi yerini, sana sonra söylerim.
Şey İstanbul'da ama gene.
İstanbul'da bu tarafta.
Ha, evet evet biliyorum.
Evet. Hı hı.
Biliyorum. Yani e, şöyle bir mesajlaştık biz Emre Aydın'la.
Hı hı.
Ya özledim dedim, olmadı hani geleyim meleyim falan, sonra korona, eyvah kedi. <laughs> Ya bu bıyıklı kedimiz şu anda Fatma Turgut'un kollarında arkadaşlar.
Allah'ım. Allah'ım. Kendi geldi. Overlock makinesi ayağıma geldi. Overlock makinesi ayağıma geldi.
Bıyıklı kime gideceğini biliyorsun ama burada gezme. Bak bu, demin
Tuşlara basıyorlar. O yüzden ses değil mi? Ha, işte.
demin söylemek istemedim çünkü sonuçta gidiyorlar diyorlar ki Kadir kedileri alıyor. Cihazlar bozuluyor. Sonra kedilere yasak geliyor.
Arkadaşlar hiç alakası yok ki benim elim çarptı. Hiç alakası yok.
<laughs>
Ben daha önce gelip burada düğmelere basıp basıp gittim. Kedilerle hiç alakası yok.
Bazen geliyor böyle buraya, buralarda geziyor.
Hı hı.
Yayın off falan filan böyle. Bir panik, ondan sonra şurada duruyor bana böyle böyle.
Evet, evet. <chuckles>
Hani yemek ne?
Onların derdi o tabii.
Can Bonomo'yla da en son tabii dijitalden böyle şey yapmıştık. Zoom üzerinden bir program yapmıştık.
Hı hı, hı hı.
Can Bonomo'yu da bekliyoruz en kısa zamanda. <laughs> Oh.
Ee, baba olacak onun heyecanıyla.
Evet. Evet ya. Yani e, sanatçıların çocuk heyecanı enteresan oluyor.
Hı hı. Evet.
Ee, Emre Aydın kaldı bir. Bak uzun zamandır evli bir, ya da duymadık da bir şey mi oldu mu haberimiz de yok.
Emre, evet Emre'ler. Yo, belki düşünmüyorlardır. Hiç konuşmadık biz de bu konuyu. Yani sormadım tabii de.
Değil mi? Doğru doğru. Ee, sormak da abes oluyor ben açık konuşmak gerekirse.
Evet, evet. E tabii yani.
Nedenini sen söyle bak mesela. Bir iki tutarlı neden söyle.
Am, yani iki kişi bir hayat kuruyor ve, e, birlikte çok mutlular.
Ve o zaten onları ilgilendiren bir durum. Yani tercih etmeyebilirler. Ee, çok fazla sebebi var bunun Kadir. Yani şu an spesifik olarak bir şey söyleyemem ama o iki, iki, iki insanın kararı. Onlara kalmış yani. E, hadi evlendiniz çocuk yapmıyor musunuz diye. Sana ne? <laughs> Sana ne yapacaksın?
Sana ne, sana.
<laughs>
Yok, hiç düşündün mü estetik yaptırmayı?
Ya düşündüm. Sonra da hızlıca vazgeçtim.
Neden?
Ee, ya gerek yok ya. Gerek yok. Yani o, o, <laughs> ya nasıl diyeyim? Onun için o acıya katlanmak ayrı, onun için zaman ayırım.
O acıya katlanamam mı diyorsun?
Yani yok, hiç gerek yok ve memnunum ben halimden. Ve güzellik algısı dayatılıyor bir şekilde insanlara.
Hı.
Benim özür dilerim ama gördüğüm artık her kadın aynı olmaya başladı. Ve bu yüzden de hızlıca vazgeçtim aslında. Yani ne gerek var yani ne gerek var? Ben böyle iyiyim ve e, insanın kendiyle barışık olması lazım.
Evet. Anladım. Bir ara düşünmüşsün bir şey yaptırmayı. Ne yaptırmayı düşündün?
Ya minicik şöyle burnumu kaldırmayı düşünmüştüm de sonra yani ne gerek var, ne gerek var, yok yok.
Aa, yok ya, gerek yok.
Bir de orada yani şarkı söylüyorum sonuçta, bu benim işim.
Tabii.
Oradaki mukozaya herhangi bir yapı bozulursa falan aa, yok. Hemen vazgeçtim. Hiç öyle bir şey yok. Çok memnunum ben. İyiyim.
Evet, evet.
Dediğim gibi güzellik algısı dayatılıyor insanlara, kadınlara ama artık hepsi birbirinin aynı olmaya başladı.
Ya kadınlar da değil, erkeklerde de çok çılgın bir boyuta ulaştı.
O da var. E tabii tabii.
Yani sosyal medyada görüyoruz.
Ben de görüyorum.
Ee, e, işte genç genç ondan sonra şeyler, erkekler.
Hı hı.
Bakıyorsun böyle daha da abartarak böyle inanılmaz böyle operasyon. Tabii ben bu arada kesinlikle şey demiyorum. Ya nasıl yaparlar anlamında demiyorum. Yani, e, böyle bir şey var. Yani Fatma'nın söylediğine katılıyorum. Bir dayatma var.
Evet, çok fazla.
Beğenme dayatması vesaire. Oradan yola çıkarak da insanlar kendini mecbur hissediyormuş gibi, e, bir yanılgıya düşüyorlar.
Geçen gün bir tweet gördüm ve çok hak verdim. Ee, bir kadın arkadaşımız paylaşmış sanıyorum. Ee, iki binli yıllarda çok ince kaş e, şeydi, trendti öyle diyeyim. Şimdi artık hep kalın kalın kalın. Bu şimdi o hallerimize bakıp dalga geçiyoruz, gülüyoruz.
Evet.
Acaba bundan bir on yıl sonra da bu yaptırdığımız estetiklere bakıp biz kendimize ne yapmışız diyecek diyecek miyiz acaba diye. Bence çok haklı. Bu olabilir yani, bu olmayacak bir şey değil.
Kesinlikle.
Bu trend diye işte dudaklar dolgulu, elmacık kemikleri bir şey, oralar törpüleniyor, burun yaptırılıyor, kaş kaldırılıyor. Okey, bunun sonu yok. <laughs>
<laughs> Hızlı hızlı sorular. Pop müziğin bittiği söyleniyor. Kendisi bu konuda ne düşünüyor?
Ya pop müzik bitmez. Pop müzik zaten pop, ya popülerden geliyor. O, o popüler müzikten geliyor kelime kökü. Yok, pop müzik bitmez. Mm-mm.
Hastalıktan dolayı konserler başlamazsa ne olur, e, kendisi için?
Bu soruyu cevaplamak çünkü düşünmek istemiyorum.
Aleyna Tilki benim programda, e, pop müzik benden sonra bitti dedi.
Üretim e, şöyle aslında şöyle söyledi.
İddialı.
Benim dönemime denk geldi dedi.
Hı hı.
Sonra üretim kısır döngüye dönüştü ve burada bir sorun ortaya çıktı.
Hı hı.
İnsanlar cesur davranamadı. Hep aynı sound'u insanlara dayatmaya devam ettiler.
Hı.
Ee, ve bu nedenle de arkadan yeni bir nesil geldi. Değişik bir müzik şu anda dinleniyor daha fazla dedi. Sadece rap değil, yeni nesil müzik diyoruz ona.
Ha.
İşte perdenin ardındakiler, işte ne bileyim yüz yüzeyken konuşuruz vesaire gibi.
Ha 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 ha. Hı hı.
Onların popülaritesi yükseldi bu dönemde, dijitalde özellikle.
Hı hı.
Ee, senin zaten devam ediyor. Sen zaten farklı bir kafadasın, alternatif pop müzikle ilgili.
Aha.
Ee, böyle bir şey. Ne düşünüyor bu konuda?
Ya, doğru olduğu yerler var ama bu konuda yok ya, pek cevap vermek istemiyorum. Ya çünkü müzik böyle bir şey. Dönem dönem bunu hep dillendiriyorum. Müzik akım değiştirir, yön değiştirir, başka öğeler girer içerisine. Ee, ama e, çok konuşmayacağım bu konu hakkında.
İngilizce şarkı yapma veya yurt dışına açılma planları var mı?
Henüz yok. Zamanında yaptık, kenarda duruyor. Ay yok yok, öyle bir şey yok daha.
Pandemide sahneye çıkmamak nasıl etkiledi? Sahneye çıkmayı sevenleri buluşmayı özledim, onu konuştuk.
Ah, çok özledim hem de. Beni çok etkiledi sahneye çıkmamak. Zaten ilk pandemi dediler ve evlerimizde olacağız. Gerçekten böyle bir şey yaşadığımıza inanamadım. Ne olacak şimdi diye. Ee, sahnelerin bir an önce ben kavuşacağımızı düşünüyorum. Hayal ediyorum.
Küçükken ne olmak isterdi? Hayali neydi? Şarkıcı olmasa ne olurdu?
Hakim olmak istiyordum.
Sayın Hakim.
<laughs> Hakim ama çok küçüktüm ya bunu sorduklarında.
Ah hakim.
Sonra e, müzisyen olmak istiyordum ya. Konservatuvar okumak istiyordum. İlkokuldan sonra gitmek, başlamak, müzikle uğraşmaya başlamak istiyordum.
Düet yapmak istediğin veya çok başarılı olduğun, e, bulduğun bir şarkıcı var mı? Ya başarılı buluyorum, bununla düet de yapabilirim.
Hiçbir zaman o yüzden düet yapmak istemedim. Şarkı güzelse eğer ve bir kadın ve bir erkek söylediğinde daha da anlamlanıyorsa eğer, o zaman düet yaparım.
Erol Evgin bir, paz- bir pazar kahvaltısını söylemiş mi?
Geçen gün gördüm. Hı hı.
Ya nasıl buldun? Dinledin mi?
Şahsına münhasır. E, dinledim. Evet. E, akustik bir şey yapmış sanıyorum.
Ya
Sevdiğim şarkılar mı?
akustik bir şey. Evet, sevdiğim şarkılardı.
Öyle bir şey yapmış.
Evet.
E, güzel olmuş.
Erol abi sevmiş. Güzel, hoş.
Evet evet, sevdiyse ne güzel.
Her seferinde söylüyorum. Emre Aydın'ın düğününde Fatma ile beraber sürpriz yaptılar ve o şarkıyı tekrar söylediler canlı.
Ay evet.
Ya arkadaş, Fatma kendinden geçiyor, yerlere yatıyor. Böyle doğum sancıları çeker gibi. Emre böyle söylüyor. Bir pazar kahvaltı.
O gün düğünüydü onun. Zaten çok gergin ve çok heyecanlıydı bence. Ama çok keyifli bir gündü.
Ya.
Dün gibi hatırlıyorum.
Çok çok. Ne güzeldi değil mi?
Ya evet.
Şey gibiydi böyle. Butik bir hayal e, gibi bir düğündü yani.
Evet, aynen öyle.
Müzik sektöründe atılan e, influencerlar hakkında ne düşünüyorsunuz? E, gelip geçici mi, devamlılıkları olur mu? Influencer şarkıcılar.
No comment. Bu, bu konu hakkında da yorum yapmayacağım.
O zaman Fatma Turgut'a teşekkür ederim.
Hadi ben gidiyorum. Zaten işim var benim.
Zaten bitti program. Şaka bir yana, bu soru yüzünden değil yani.
Evet evet, yok cevaplamayacağım soruyu.
Fatmacığım seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Uzun zamandır gelemiyordum, görüşemiyorduk. Malum pandemi. Ee, özlemişim. İyi oldu. Bir de ilk defa bugün kedileri de gördüm. Benim için çok keyifli bir gün oldu.
İnşallah kedilerin hatırına tekrar uzatmadan gelirsin.
Tamam, anlaştık. Gelirim.
Ee, bir de belki bir sürprizimiz olabilir arkadaşlar. Onu da konuşacağız.
Aa evet.
Bir video müzik ödül e, töreni yapacağız. Ve bu ödül töreninde ne yapabiliriz şeklinde bir konuşmamız oldu. Güzel şeyler oluyor. Belki olur. Olmazsa da canı sağ olsun. Ee, ama olursa muhteşem olur. Haberiniz olsun.
<laughs>
Siz yazın. Olsun olsun.
Olsun olsun diye siz söyleyin. Teşekkür ediyoruz dinleyen herkese de.
Fatma Turgut'a çok teşekkür ediyoruz. Bir başka Number One Star programında başka bir star arkadaşımızla buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ama Fatma Turgut'a son sözü bırakalım. Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben de burada beni çok güzel ağırladığınız için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. En kısa zamanda görüşürüz.